Diyarbakır'da mezarlıklarda bayram temizliği. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Kurban Bayramı öncesinde mezarlıklarda temizlik ve bakım çalışması yaptı. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, Kurban Bayramı hazırlıkları kapsamında vatandaşların kabir ziyaretlerini temiz bir ortamda yapmalarını sağlamak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Yeniköy Mezarlığı'nda 25 personel ve 6 araçla çalışma başlatan ekipler, mezarlık alanındaki çöpleri topladı, yolları temizledi, atıkları araçlarla çöp alanına aktardı. Ekipler, Yeniköy Mezarlığı'ndaki çalışmalarını tamamladıktan sonra Şehitlik, Mardin Kapı, Çiftehavuzlar, Alipınar ve Süryani Kadim Mezarlığı'nda temizlik ve bakım çalışması yapacak.